Evet, Angora Tesisat Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, şikayet karşı komşuya buradan su gitti. Buradan su gidiyormuş. Şimdi şöyle tesisatları bir gözlemleyelim. Evet. Bataryanın. Evet, kaçağı görüyorsunuz. Tam şu sarı olan yer oradan çıkıp aşağı doğru inmiş. Çünkü orada bir tesisat falan herhangi vesaire bir şey yok. Tesisat duvardan düz gelip devam ediyor. Şimdi orayı kıracağız, bakacağız. Tam köşede olduğu için önce bir sanki sağ fayans biraz daha ıslak gibi. İlk önce sağ tarafı kıracağız. İcap ederse belki sol tarafta kırılabilir. Evet, şimdi birazdan kıralım, görelim kaçak oradan mı değil mi? Hep birlikte görelim. Evet, görüldüğü üzere kaçak sol duvarda çıktı. Sağ duvar, yani tam oradan bu tarafa fışkırttığı için yani bu kadar normalde yanıldığımız nokta bir avuç içine. Aslında yanılma da yok ama mecbur köşe fayanslarda bu şekilde şeyler olabiliyor. Evet. Şimdi tamir aşamasına geçeceğiz. Angora Tesisat Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitler ve tamiri. Al usta.